Öyle sapalama, tamam. Abone sesi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد.
Allahümme salli ala
صلوا على طبيب قلوبنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. مدهامتان فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Ahmet amca.
فيهما فاكهة ونخل ورمان.
Apo'nun sesi. Apo'naya gelmiyor.
فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان. لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الهاشمي الكريم. Risale-i Kutsiye. Sakın aldanma, bunlar keşf-i süfli, fena ile bekadır keşf-i ulvi. Olunca ekmele anla tecelli, gider eşya anınla hep teselli. Ata hakkın hemen hakka gidelim, cemale ve kemale seyredelim. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, muhterem kardeşlerim, Allahu Teala Hazretleri yapmış olduğumuz bütün ibadetleri eksikleriyle beraber kabul eylesin.
Amin.
Bizleri ibadetsiz bırakmasın.
Amin.
Kendisine layık olmayı, o edebi gösterebilmeyi bizlere nasip-i müyesser eylesin.
Amin.
Tevfik, başarı Mevla'dandır. Kul ister, niyet eder, biraz da gayret eder, gerisini Mevla tamamlar.
Kulun becereceği, başaracağı hiçbir şey yok. Kul aslında bir hiçtir. Abd kelimesi, bugün bunu biraz inceleyelim arkadaşlar. Abdün kelimesi kul manasına gelir. Kul, köle, muhtaç, fakir. Sonradan yaratılan bir varlık olduğu için beceri onda yok. Kabiliyet onda yok. Meleke onda yok. Aslında bir hiç. Onu yaratan Allah. Kul karşıtı çok güçlü, çok kuvvetli, kudret ve azamet sahibi olan Allah'tır. İlah, abdın karşıtı ilahtır. İlah, mabut manasında kendisine ibadet yapılan zat demektir. İlah ne demektir arkadaşlar? İbadete layık olan zat anlamına gelir. Ondan başka kimse de ibadete layık değildir. La ma'bude illallah. Neden? Çünkü ve la mevcude illallah. Yani ondan başkasına ibadet yapılmıyor çünkü ondan başka yok. Ve la mevcude illallah. Ve la maksude illallah. Ve la matlube illallah. Ancak kendisi talep ediliyor. İşte bunu anlamak kulluğun hakikatine ulaştırıyor bizi. Yani kul ne zaman kul oluyor? Acziyetini anladığı vakit. Allah'ın azametini anlamadan önce bir insan kendi acziyetini anlayacak. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim okuyacağız. Kur'an'la alakalı bilgileri edineceğiz. Hadisler, fıkıhlar, tefsirler, gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz. Hepsi bizi Kur'an'a vakıf olmamız için, Kur'an'ı anlamamız için Mevla'nın kendisinden yansıyan ilimler. Gayret edeceğiz. Tamam. Bundan kaçış yok. İlimsiz olmaz. Bu her sohbette hemen hemen değiniliyor. Her sohbette de insan cehlini anlıyor. Her derste daha çok hiç olduğunu anlıyor. Bu çok güzel. Sohbet insana sadece ilim vermez. Aslında tam tersi olan cehlini anlatır ona. Acziyetini anlatır ona. Daha çok muhtaç olduğunu anlatır. Yani sohbet deyip geçmeyin. Şu mekana gelmek çok büyük bir şeydir aslında. Allah'ın bir lütfudur. Herkese nasip olmaz o. Ne kadar yalvarırsanız yalvarın bir adamı getiremezsiniz buraya. Ancak Allah nasip eder. Buraya gelindiyse büyük bir lütuftur o. Şükretmek lazım. Tamam mı? Bu sohbete gelmenin önemi çok büyük. Gerçekten herkese nasip olmaz. Şimdi arkadaşlar Allah'ın yüceliğini bilmek bir tarafa, anlamak bir tarafadır.
Bilebiliriz. Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilebiliriz, hafız olabiliriz. Ondan sonra baştan sona mükerreren Kur'an'ı tefsir yapmışızdır. Olabilir. Kur'an'ı anlamak için yüzlerce hadis ezberlemişsinizdir. Ciddi ilminiz vardır. Ciddi birikiminiz vardır. Fark etmez. Veya etrafınızda ciddi birikim olan insanlar vardır. Alimler vardır. Bu bir tarafa, bilmek bir tarafa, anlamak bir tarafa. Biz Allah'ın kendisinden başka bir kudret, bir kuvvet, bir azamet, yüceliğinin olmadığını biliyoruz. Sohbete gelen hepimiz. Anlatan da, dinleyenler de bunu biliyor. Allah'tan başka kuvvet var mı? Söyleyin.
Yok.
Güç var mı?
Yok.
Kudret var mı?
Yok.
Bunu biliyoruz. Henüz anlamadık bunu biz. Bilmek, anlamak. Hocam bilmek ne demek? Bilmek onu beyninde, aklında, zeka olarak veya fehm olarak, tamam mı? Alırsın, onu oraya kazırsın, bellersin. Belleme, hıfz etme, ezberleme yaparsın, onu oraya kaydedersin. Bak hep Türkçe kelimelerle tefsir ediyorum size. Anlayın diye. Onu oraya kaydettim. Ne kaydettim? En büyük Allah. Bunu buraya kaydettim. Bu bilgi. Allahu Ekber. Manası nedir zaten? Allah min külli şeyin, her şeyden daha büyüktür. Allahu Ekber manası bu. Bunu buraya kaydettik. Kaydettik de bunu hala anlamadık. Ne zaman anlarız? İyice yoğururuz, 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 yoğururuz. Tekamül eder bu beyinde. Yine olmadı. Onu alıp kalbe indirdiğimiz zaman, kalbimiz Mevla'yı bulduğu zaman, daha ilerisini söyleyeceğim. Acziyetimizi anladığımız zaman kaydettiğimiz o Mevla'nın yüceliğini o zaman anlayacağız. Ya hocam ben biliyorum, anladım ya. Yok öyle.
Yok öyle bir şey.
Ne zaman buluruz o zaman anlarız. Bulmadan bilmek yok. Ama bilmeden de bulmak yok. Birbirine çok bağlı bunlar. Bilmeden bulmak, bulmadan bilmek çok zor.
Hı?
Allah'ın yüceliğini anlayabilmemiz için ne lazımmış? Evet.
Öğrenmemiz lazım.
Kulun kendisinin acziyetini anlaması gerekiyor. Acziyet nedir? Abdin manasını inceliyoruz. Abd ne demek? Kul demek. Kul ne demek? Fakir, muhtaç, aciz, beceriksiz. Ondan sonra bir şey yapamaz. En netice hiç. Kul aslında hiç. Bütün her şey kendisine Mevla'dan giydirildi. Evet, Mevla'dan yansıdı hepsi. Görmek Mevla'dan, duymak ondan, akıl ondan. Bütün melekeler, kabiliyetler, her şey kimden? Kulluhu minhu. Her şey Mevla'dan. Nereye yansıdı? Bedene mi? Değil. Ruha yansıdı.
İnsan da asıl olan ruhtur. Şimdi çok önemli bir yere gelecek. Ayetlere girmeden önce bir mukaddime yapıyorum. İyi dinleyelim. Aziz dostlar, kıymetli arkadaşlar. İnsan da asıl olan ruhtur. Beden de asıl olan neymiş? Söyleyin. Ruhtur. Ruhsuz beden bir hiçtir. Adem Aleyhisselam ilk yaratıldığında ruh daha kendisine üflenmedi. Çok güzel bir suret vardı. Adem Aleyhisselam cennet güzelliklerini kendisinde cem eden bir zat. Peygamberimizden sonra en güzel insan Yusuf Aleyhisselam diye bilinir. Düzeltin onu. Adem Aleyhisselam. Çok yakışıklı. Müthiş bir vücudu vardı. Cennet güzelliği giydirilmişti Adem Aleyhisselam. Peygamberlerin hepsi güzel de sıraya koyduğunuz zaman başta peygamberimiz, sonra Adem babamızdır. Müthiş güzellik var. Acayip yakışıklı. Cennetten arkadaşlar biliyorsunuz hani dart edildi diyelim yani. Yapılan bir suyu edepten, yapılan bir hatadan diyelim. Peygamberler biliyorsunuz edepsizlik olmasın. Hani yapılan bir hata var neticede. Tamam mı? Ondan sonra cennetten çıkarıldı. Bu uzun gider, onu başka zaman anlatacağım. Ben Araf suresinde uzun uzun anlatılır bu mevzu. Konum o değil. Dünyaya geldiğinde ki dünya cennetin yanında bir hiç. Bugün zaten ayetleri bir önceki sohbetle mukayese ettiğimizde cennete girildi. Cennette olan hadiseler anlatılıyor ki bugün Rahman suresinin sonu cennetin artık derinlemesini anlatacağı yerler bize gelecek şimdi. Hazır olun. Dünya yani hüzünle sürurun, hastalıkların, musibetlerin, meşakkatlerin, yorulmanın, derdin, çilenin var olduğu bir yer. Dünya ile cennet mukayese edilmez bile. Bazıları kendisine yani dünya olarak, mekan olarak cennet yapmaya çalışıyor ya. Ne acayip bir yola girmiş demek yani. Ne acayip bir yola girdi. Yani dünyasını cennete çevirmeye çalışan insanlar. Yalancı cennet. Hasan Sabbah'ı bilirsiniz. Bu da onlardan bir tanesidir. Allah ona öyle bir imkan verdi. Firavun gibi. Hizmetçiler, huriler, böyle bir köyü vardı. O köyde inanın acayip öyle bir şey yaptı kendine. Köşkler, saraylar, tamam, altından nehirler akan diye hani tabiri var ya ayette. Aynı öyle yaptı yani. Yalancı cennet yaptı kendine. Hasan Sabbah araştırın.
Tamam. Ne yoluna girdi? Yanlış yola girdi. Ne oldu? Cennet bir kere ebedilik yurdu. Hani nerede senin cennetin? Yalancı cennetin? Yok oldu gitti. Yok oldu gitti. Acziyeti anlatıyorum, abdi anlatıyorum. Niceleri tacını, tahtını arkadaşlar, evet, bıraktı gitti. Elden ele geçti. Ama yediği önünde yemediği arkasında, değil mi? Hizmetçilerini huriye benzetmeler vesaire vesaire. Ne oldu arkadaşlar? Elden gitti. Dünya asla cennette kıyas edilecek bir yer değil. Tamam. Dünyayı sevmemek için dünyayı kötülemek lazım. Şu an sohbetimde dikkatinizi bir yere çekiyorum. Ne? Dünyayı kötülüyorum. Bir Müslüman dünyayı kötülerse sevmez. Dünyanın debdebesi, şaşası bizi aldatıyor. Güzel arabaları, evleri, sarayları, ondan sonra köşkleri, köydeki o yaptığımız o yapılar değil mi? Bir semaver çayı her şeye değer diyor mesela. Köye gidiyor, semaver içiyor ya işte. Tamam, her şeye değer diyor. Ondan sonra iki çay gelmiyor, sohbetleri terk ediyor, orada semaveri götürüyor. Orası diyor benim başka bir yer. Bağlanıyor şeyine, semaverin yanında internetten sohbet dinliyor yani öyle. Yani cennete çeviriyoruz yani nereyi? Uğraşıyoruz bir şeyler yani. Biraz da hocam yani İstanbul'un şeyinden kaçayım diyorsunuz. Köylere gidiyoruz değil mi? Hepimiz böyle bir. Doğru mu yapıyoruz? Eğri mi yapıyoruz? Doğru yaparız ne zaman? Bunu sılaya çevirirsen, akraba ziyaretine çevirirsen, eş dost ziyaretine çevirirsen, marufa çevirirsen doğru yaparsın. Ama gideyim yatayım dersen yanlış yaparsın. İstirahat edeyim dersen, izin verirsen kendine o zaman yanlış yaparsın. Dünyada izin yok. Dünyada istirahat da yok. Dünyada tatil hiç yok. Bir kere tatil boşlamak demek Arapçada. Attale yuattilu tatilen. Tatil tefel babından mastar boşlamak demek. Müslüman boşlar mı? Müslümanın vazifeleri biter mi? Tatil kelimesi dışarıdan içeriye arkadaşlar girdirilmiş acayip bir kelime. İslam'da yok yani tatil. Ama şu dünya ülkelerine bakın, en çok tatil yapan ülke Türkiye. Şimdi Kasım tatilleri çıktı. Yetmiyor şimdi 15 tatil, 3 ay yaz tatili. Bir de şimdi Kasım'da bir hafta tatil. Hayatımız tatil. Cumartesi pazar tatil. Subhanallah. Haftada 5 gün çalışıyoruz. Cumartesi pazar. İyiymiş ya iş. Maaş ne kadar? Maaşta dolgun. 50 bin lira. İyi, güzel. Çalışılır. Hakikaten iyi yani. Cumartesi pazar yatıyoruz. 5 gün çalışıyoruz. He? Bu dünyalıkları konuşuyorum. Arkadaşlar, cumartesi pazar bir adam eve kendini attığı zaman eğer oturup doğru konuşalım şimdi. Kendi evimiz de olsa, mesela bir hoca evi de olsa, kendi evimden örnek vereyim, siz kendinizi kıyas edin.
Kendi evimden örnek veriyorum. Evim medrese değil. Evim mescit değil. Evim cami değil. Evim tekke değil. Bu saydığım şeyler feyzin kendisine ciddi aktığı yerler. Burası ev. Ne demek ev? Eve giriyorum, selamünaleyküm, aleykümselam, hatunla selamlaşıyoruz. Cübbemi alıyor, asıyor, üstümüzü çıkarıyoruz. Rahat rahat elbiseler giyiyoruz. Ne demek biliyor musun? Söyleyeyim size. Yatış. Ya hocam bir de evimiz var, oraya da dokunma ya. Demeyin şimdi bana. Kendimden örnek veriyorum işte. Rahatlık yurdu. Kanepeler beni bekliyor, yatak beni bekliyor. Çaylar, çorbalar beni bekliyor. Ev rahat bir yer. Cumartesi pazar çalışmayan bir adam veya camiye gitmeyen bir adam evde ne yapar? Buyurun, tatil yapar. Ne demek yani? Vazifeleri boşlar. Peki Müslüman tatil yapar mı? Cevap? Kötü söylediniz, yapıyor musun? Niye cik demediniz? Hayırdır? Arkadaşlar cevap alamadım. Ne anlatıyorum ben?
Hocam hocaların hepsi tatil yapıyor zaten.
Müslüman tatil yapar mı?
Yapar. Yapıyorlar hocam, yapıyor.
Arkadaşlar yapmaz. Yapmazı öğreniyoruz şu an.
Evet.
Yapmazı öğreniyoruz ve hayatımızdan tatili de ne yapacağız?
Kaldıracağız.
Çıkaracağız. Ne zaman insan memleketine gider, sağa sola gider ve kazanır? Ancak maruf niyetiyle giderse, akraba sıla niyetiyle giderse kazanır. Ama yatışa giderse buyurun, o gezmeler, tozmalar hepsi arkadaşlar mubah olur, sevap da kazanmaz. Lastik döner, sevap kazanmaz. Ama ben Erzurum'a gidiyorum, eşi dostu ziyarete, Allah rızası için gidiyorum. Lastik dönerken bile sana sevap yazılır. Harcadığın o mazot parası hepsi sana sevap olarak geri döner. Tamam. Orada kabir ziyareti yapacaksın, sana sevap olarak geri döner. Orada maruf yapacaksın, bir adamı namaza başlatacaksın. Bir nasihat edeceksin. Bütün çektiğin çilelerin hepsi sana geri nasıl döner? Söyle. Sevap olarak döner. Görüyor musunuz? Bir memlekete giderken bile kazanıyorsunuz. Veya İstanbul'u terk edip bir yere gideceğiniz zaman kazanıyorsunuz. Niyet çok önemli. Şimdi konu fazla dağılmadan abde geri dönelim. Abd muhtaç demek. Fakir demek. Aciz demek. En netice hiç demek. Bunu anladığı zaman da ilahı anlıyor. İlahı bilmek ayrı, anlamak ayrı. Allah Allah, Subhanallah. Ne zaman bulacağız peki? Okumuş olduğum sanki beyitte bize ona tesir edecek yani. Açtım. Gönlümü okudu sanki Risale. Sakın aldanma bunlar keşf-i süfli. Bilesin ki bunlar semayı, arşı, kürsüyü, toprağın altını bir anda keşfetmek aşağı mertebede bir keşiftir. Orayı biliyor, burayı biliyor. Şunu okuyor ya ben diyor işte bir acayip haller olmaya başladı. İnsanların kalbini okumaya başladım diyor. Şimdi ona şey diyorlar.
Altıncı his mi diyorlar? Benim hislerim kuvvetlidir diyor şimdi. İnsan kendine bir benlik verecek ya. Ne diyor? Benim diyor altıncı hissim kuvvetlidir. Bak diyor. Bugüne kadar tahmin ettiğim, hayal ettiğim, kalbimden geçirdiğim veya söylediğim her şey çıktı diyor ya. Arkadaşlar bunlar hep şımarmaya alamet ya. Şımarmaya sebeptir. Allah bizi şımartmaz.
Amin.
Kul şımarmaz.
Amin.
Acziyetini anlayan bir adam ne yapmaz? Şımar. Olabilir. Olabilir. Yapmış olduğu ibadetler, haramlardan kaçınmalar, ondan sonra çok Kur'an okumalar, çok zikretmeler sayesinde belki kalpte acayip haller olabilir. Bunlar kalbin halleridir. Olabilir. Yaşatsın ama Cenab-ı Hak. Şu anda yaşayamıyoruz. Haramların içerisinde olduğumuz için bu halleri de yaşayamaz olduk. Şimdi namaz kılarken, oruç tutarken onların tadını da alamaz olduk. Çünkü haramlar her tarafı çevreledi. Ama bir adam var ki haramlardan uzaklaşmış, elini eteğini çekmiş, çok Kur'an-ı Kerim okuyor, çok zikrediyor. Halden hale girebilir. Kalbin halleridir bunlar. Güzel şeylerdir. Ama bunlar bizim şımarmamıza ne olmasın arkadaşlar? Evet, sebep olmasın. Sakın aldanma bunlara. Fena ile bekadır keşfi ulvi. Yüksek ve yüce keşif fena fillah ve bekabillah olmaktır. Ne demek yani? Biraz önceki söylemiş olduğumuz abd ve ilah. Abd ve ilah. Abdullah, Allah. Abdullah. İkisi beraber okunuyor değil mi? Abdullah. Bize ne deniyor normalde? Abdullah deniyor değil mi? Hepimiz bir Abdullah'ız normalde. Allah'ın birer kulu. İsimlerimiz var ayrı ama hepimizin ünvanı ne normalde? Çok büyük bir şeref aslında. Allah verdi bu ünvanı bize. Allah'ın kulu. Ne güzel bir şey. Ni'mel abd. Eyüp Aleyhisselam hakkında söyleniyor. Abd ne demek biliyor musun? Kulluğun zirvesini yaşayan adam böyle övülür işte. Ni'me medih fiilidir Arapçada. Fiillerin kısımlarından bir kısımdır. Ni'mel abdu. Eyüp Aleyhisselam'dan bahsediyor. Sad suresinde. O ne güzel bir kuldur. İnnehu evvâb. O var ya, ziyade Allah'a yönelen kişidir. Ne sıkıntılar çekti ama hiç isyan etmedi Eyüp Aleyhisselam. İnşallah bir gün peygamberleri tek tek sırayla, Kur'an-ı Kerim'de geçen 25 peygamberi tek tek burada inşallah ders yapmaya niyetim var Allah'ın izniyle. Her birine bir ders veya bir iki ders ayırmak istiyorum. Peygamberleri tam tanıyamıyoruz. Ama Allah ne diyor? Onları örnek alacaksanız ey kullarım, ni'mel abd. Ne güzel bir kul. Hiç itiraz etmiyor. O kadar hastalık geçirdi, o kadar sıkıntılar çekti. Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı diye meşhurdur değil mi? Eyüp sabrı. Allah'ım bize nasip eylesin.
Amin.
Ne hastalıklar ne arkadaşlar sıkıntılar var. Allah bize Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını versin.
Amin.
Bak Abd aslında kendisine inanan herkese takılan bir unvan. Ne güzel bir unvan. Ben abd olmaktan gurur duyuyorum. Allah'ın kulu olmaktan gurur duyuyorum. Deyin bakalım Allah'ın kulu Arapça ne demek? Abdullah.
Abdullah.
Abdullah Allah'ın kulu demek.
Abdullah.
Abd'la Allah'ın yan yana koyduğu ne oluyor?
Abdullah.
Allah'ın kulu oluyor.
Allah.
Ne anlatıyorum ben size? Abd ve ilahı anlatıyorum. İlah Allah demek. Allah ne demek? İbadete layık tek zat demek. Mabud. İbadet edilen demek. Tapınılan. Allah Teala Hazretleri her kula, her insana aslında çamuruna tapınma şeyi koydu. Tapınma yani ibadet etme demek. Çamurda var. Ya Allah'a ibadet eder kişi ya da gayrısı. Gayrısı kimse? Evet evet. Allah'ın gayrısı bütün her şey. İnsanın kendi içindeki putların tamamı. Bunu başka başka bir sohbette anlatayım size. Tamam mı? Enfusi ilahlar yani. İçsel ilahlar. İnsanın tapındığı. Mesela bir adam aşırı derecede futbola sevgi besliyorsa tapındığı şeydir mesela. Evet evet. Bugün en büyük hastalık camiler. Koca camiler yapılıyor. Allah yaptıranlardan razı olsun.
Amin.
Ümmetin her birinin parmağı var orada. Bizim Türk milletinin şu para toplayıp da cami yaptırma sevdası hiçbir millette yok elhamdülillah. Onu da söyleyeyim yani. Size biraz övgü olsun. Türk yani Arap Yarımadası'nda da kaldım. Birçok Arap ülkelerinde gezdim. Araplarda böyle bir şey yok. Böyle para toplayalım da bir yeri yapalım böyle bir şey yok. Bizim şu Türk milletin dayanışması dünyaya değer yani.
Elhamdülillah.
Şöyle dayanışma dediğimiz olay bizim ecdattan bize gelmiş bir şey. Bir cami çıkışı Araplar böyle oturup bakarlar. Araplar bilmez böyle para toplama işini. Cami çıkışı biz de hemen camiye yardım denildi. Herkes cebinde varsa da yoksa da çıkarır. En ufağını en büyüğünü atar elhamdülillah. Rabbim böyle olmayı nasip etsin.
Allah.
Her gittiğimiz yerde de muhakkak parmağınız olsun.
Amin. Cenab-ı Allah vermiş bize de.
Her camiye giderken 5 lira da olsa atsın.
Cenab-ı Allah vermiş bize veriyor ki.
Ama orada o sadakalar, tamam mı? Cami işledikçe bize dönecek ve her birimiz mahşer gününde yüzlerce yıl kalacağız ya. Sadakanın gölgesi altında kalacağız Allah.
İnşallah.
O sadakalarımız bize o gölgelik yapacak o sadakalar. Her gittiğimiz yere. Tamam mı? Bir derneğe girdim, sohbete çıkarken bir şey yap. Bir mescide girdim, bir camiye girdim. Muhakkak elimizi cebimize atalım. İki tane varsa birini verelim. Bu konu başka bir konu. Abdullah. Allah'ın nesi söyleyin bakalım.
Kulu.
Ya Rabbi bizi sana layık kıl.
Amin.
Bugün aslında var ya sabaha kadar konuşsam şu kulluğu anlatamam size.
Ne ayetler, ne ayetler, ne ayetler. Demek ki insan ne zaman Rabbimizin yüceliğini anlıyormuş? Bugün sohbetimin en can alıcı yeri diyebilirim size. Rabbim ilk önce söyleyen sonra dinleyenleri anlamayı nasip etsin.
Amin.
Söyleyen hala anlamakta gayret ediyor. Anlamış mı anlamış değil. Dua edin anlayalım beraber. Tamam. Hala daha kulluk nedir? İlahlık nedir? Çözememişiz. Bilmişiz. Ayetler, hadisler var. Biliyoruz fakat hala buyurun anlamış değiliz arkadaşlar.
Evet.
Ne zaman anlayacağız? Ne zaman Rabbimizin yüceliğini anlayacağız arkadaşlar söyleyin. Kendi acziyetimizi anladığımız zaman. Bu sözümü şu hadiste teyit ediyor. Ondan sonra cennet ayetlerine gireceğim. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbe. Peygamberimiz sanki bu konuştuklarımızın tamamını buraya sığdırdı. Kim nefsini tanırsa Rabbisini tanıyor. Rabbimizi ne zaman tanıyacağız? Bak burada men alime demedi. Men arafe dedi. Alime bilmek, arafe tanımak, bulmak, anlamak demek. İkisi de aynı mana. Alime ile arife bilgi manasına da kullanılır ama arife, men arafe yani irfan kelimesi, ilim irfan diyoruz ya, ilim bilmek zahiri, irfan batini işler, batini haller. Aslında bilmekten öte anlamak manasındadır. Bulmak manasındadır. Kim nefsini tanırsa, ne demek yani? Nefsimin kötülüklerini ve kendimin acziyetini bilirsem Rabbimin yüceliğini ne yapacağım? Söyleyin. Bu hadisi unutmayın arkadaşlar. Kim nefsini tanırsa Rabbisini tanır. Hadis bu kadar. Ben Arapçasını söyledim, siz Türkçesini ezberleyin. Men arafe nefsehu, Arapçasını da bilirseniz çok güzel. Arapça bilenler. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbe. Çok kolay aslında. Men arafe nefsehu fakat arafe rabbe. Kim nefsini tanırsa, yani nefsinin acziyetini bilirse o zaman Rabbisinin yüceliğini anlar, ona göre davranır. Demek ki biz Rabbimizi tam manasıyla ne yapamadık daha? Tanıyamadık. Biliyoruz, var, bir yaratıcı var, ondan başka da ilah yok, biliyoruz. İmanımızın gereği bunu, evet, demek zorundayız, bilmek zorundayız. Ama tam manasını anlamadık. Tam manasıyla anlamış olsak asla ona isyan
etmeyiz.
Ve emirlerine hiçbir zaman itiraz etmeden yerine getiririz. Kusursuz oluruz yani. Aslında kusurluyuzdur da Allah kusurdan bizi arındırır. Ama bunu yapmak için gayret edeceğiz inşallah.